Siz kimsiniz? Ben Rafet. Hepinize merhaba. Bugün hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim YouTube kanalımın ilk videosunu çekiyoruz. Bir dakika. Alkış. Donlar gözüküyor lan. Alkış. Neyse. Bugün YouTube kanalımın ilk videosu. YouTube kanalımın ilk videosu. Yani. Evet. Ben Rafet, dediğim gibi. Sizi tanımıyorum daha. Kimsiniz? Efendim? Fatma, Ayşe, Ali, Mehmet, Halil, Hasan, Osman, Kamil, Kemal. Evet, hepinizi duyuyorum buradan, yorumlar adınızı yazsanız ya. Tanımadığım için. Bugün e, kendimi size tanıtmak istedim. Ben Rafet Bülbül. Pardon, Atıcıoğlu. Bülbül nereden çıktı ama? Az önce Bülbül şarkısı dinliyordum. Bugün kendimi size tanıtmak için buradayım. Konuşamıyorum. Neden? Çok heyecanlıyım. Çılgın. Çok çılgın videolarla karşınızda olacağım. Ben Rafet. Sizi tanımıyorum. Ama yakında hepinizi tanıyacağım, benim güzel ailem. Çılgın videolarla, eğlenceli videolarla, komik videolarla, aksiyonlu videolarla, güldürmece videolarla her zaman karşınızda olacağım. Günde iki video dostum. Neyse, çok uzattım ya. Evet, çok çılgın videolarla karşınızda olacağım. Çok güzel editler, kameramanlar. Kameramda da bir tane kameraman var orada arkadaşlar. Neyse. Bugün kendimi tanıtmak istedim. Kısa ve öz bir video olacak. Umarım videomu beğenirsiniz. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Niye böyle dedim? Çünkü her YouTuber böyle diyor. Diğerleri hariç. Neyse. Bir sonraki videoda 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 görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. Evde kalın. Hoşça kalın. Ha bu arada abone olun. Şeyi unutun. Like atın. Ha yorum da yazın ha. Bye bye. Tıt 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 tıt.